Bugün de konumuz çoluk çocuk ma ile izlenebilecek filmler listesi yaptım. Hoşça kal aslan adam, Allah'a ısmarladık korkuluk diyerek bir tane köpek balığı var ama vejeteryan. Gerçekten hem büyüklerin hem de çocukların son derece keyifli izleyeceği bir film. Seyirlik. Bu seyirlik lafını sevdim bak. Bir daha kullanacağım muhakkak. Keyifli bir seyirlik. Kendini iyi hisset filmi. Çoluk çocuk izleyeceğin film. Ma ile izleyeceğin film. Ve bu kesinlikle. Şimdi özellikle küçükler kendilerini çok iyi hissedeceklerdir. La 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 la. Fazla da bir açıklama yapmaya gerek yok. Bir tarafta fikir var, bir tarafta firar var. Ve sonunda yeni yıla giriyoruz. Girmek üzereyiz. Belki de girmiş de olabiliriz. Ama gördüğün gibi ağacım burada. Ne kadar zararlı, kötü bir alışkanlık olsa da ben bu ağacı yanıma koydum. Ne bileyim, çoluğum çocuğum var, onların hoşuna gidiyor. Onların hoşuna gidiyorsa benim de hoşuma gidecek. Bugün de konumuz çoluk çocuk ma ile izlenebilecek filmler listesi yaptım. Yani tam bu zamanlarda izlenebilecek, hep birlikte vakit geçirirken ne çolukların ve çocukların canını sıkacak, onlara zararlı olabilecek, ne de büyükleri katlanmak zorunda kalmalarını sağlayacak. Tam tersi her iki tarafı da ortak paydada buluşturabilecek filmlerden bir liste bu. Bence de kimi zaman öyle olmalı.
İlk filmimiz Şahane Hayat.
Evet. Şahane Hayat. Genellikle ilk gişeye çıktığında çuvallayan, pek ilgi toplamayan bir Frank Capra klasiği. Yine onun önemli oyuncularından, sürekli kullandığı oyuncularından James Stewart'ın oynadığı bir film. Aslında kendini iyi hisset filmi ama öyle bir iyi hisset filmi ki filmin neredeyse yarısından fazlası hafiften hafiften içimizi katılta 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 ilerliyor. Ama ondan sonra belki de gişede başarısızlığı da bundan kaynaklıdır diyebiliyorum. Fakat daha sonrasında öyle bir dönüşüyor ki gerçekten hayatın ne kadar önemli olduğunu, hayatın ne kadar şahane olduğunu kafamıza pamuktan balyozlar vurarak hissettiriyor. Nedir konusu? Bir meleğe görev verilir, bir adamın intiharını engellemesidir bu görev. Ve biz bir adamın hayatını görürüz ve sonra onu intihar sırasında engellemeye çalışan melekle hesaplaşmasına şahit oluruz. Ve olaylar böyle ilerler diye düşünüyorsunuz. Hayır, bu aslında filmin orta noktaları neredeyse. Ama detaylara girmeyeceğim. Filme başlayın, gidin, sonunda çoluğunuza çocuğunuza sarılın. Hep beraber sarmaş dolaş olun. Gerçekten kendinizi iyi hissedeceksiniz. Üstelik Amerikan Rüyası'ndan farkı olan bir film bence. Bence değil. Bir öğrencim de geçen gün onu söyledi, onu konuşmuştuk. Yani bir kahramanın mücadelesiyle sonunda başarıya ulaşması evet var ama aynı zamanda insanların hep birlikte dayanışarak başarıya ulaşmalarını anlatıyor. Adeta hafif böyle aklımıza ne geliyor? Arzu film ürünleri ya da işte Ertem Eğilmez'in yarattığı filmlerdeki o Yaşar Usta bizim aile duygusunu da içine katabiliyoruz. Ancak burada farklı olan kasabanın insanların dayanışması, bir mahalle dayanışması var ve bunu da çok güzel anlatıyor. Mutlaka izleyin.
Neşeli Günler.
Yine başrolde çocukların yer aldığı bir film Neşeli Günler. Yani bizde Neşeli Günler olarak geçiyor. Orijinal ismi Sound of Music. Hani la, bir dakika şöyle. Si Ayşe'nin kedisi, la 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 diye devam eden bir şarkısı da vardı. Ben sadece Si Ayşe'nin kedisini hatırlıyorum. Benden bu kadar. Hikaye güzel bir hikaye. Bol çocuklu bir babanın evine bir mürebbiye gelir ve mürebbiye düşmanı çocuklarla bir mücadeleye girer ve sonunda onların gönüllerini kazanır. Hikaye bu. Julie Andrews muhteşem oynar. Galiba Helmut Berger oynamaktadır. Keyifli bir müzikaldir. İlgiyle izlenir. Ama ben ille yabancı müzikalleri izlemem. Ben bunun yerli versiyonu olsa ne güzel olurdu derseniz yine galiba 70'li yılların başında bir uyarlaması oldu. İsmi Sen Bir Meleksin. Julie Andrews'un rolünü Hülya Koçyiğit oynar. Hatta meşhur şarkısı da Hülya Abla Sen Bir Meleksin olarak geçer. Yine Si Ayşe'nin kedisi vardır bu arada. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. Buradan devam edecek olursak yine topluca izlenebilecek, yine çocukların ilgisini çekebilecek ama aynı zamanda büyüklerle ortak payda da buluşabilecek başka bir film. Wizard of Oz. Oz Büyücüsü. Hani Dorothy diye bir kız vardır. Dorothy bir fırtınaya kapılır, bir hortuma kapılır ve bambaşka bir dünyaya geçer. Orada bir tane aslan adam, bir tane korkuluk, bir tane şu, bir tane bu vardır. Onlarla birlikte bir yolculuğa çıkar. Oz büyücüsüne ulaşmaya çalışmaktadırlar ve bir takım mücadeleler geçirirler ve sonunda Dorothy evine döner. Hoşça kal aslan adam, Allah'a ısmarladık korkuluk diyerek ayrılır. Şimdi bu gerçekten keyifli, masalsı, müzikal tadları olan bir filmdir. Ama yine diyorsanız ki ben müzikal filmlerden, özellikle yabancı müzikal filmlerden haz etmem. Onun yerinde bunun yerli muadili var mıdır? Neden olmasın? Dükkan sizin. Fakat bu yerli muadilinin biraz ismi uzun. Ayşecik ve Sihirli Cüceler Rüyalar Ülkesinde adlı film bulabilirsiniz ya da bulabilirseniz izleyin. O da aslında kendi içinde şirin olarak yine Aslan Adamı, Korkulu, yanılmıyorsam Korkulu Süleyman Turan oynuyordu. Diğerlerini hatırlayamıyorum ama 3 aşağı 5 yukarı benzer bir uyarlamadır. Ama nedense 7 tane cüceyi de kakalamışlardır. Herhalde o Pamuk Prenses'teki cüceleri bir daha etinden sütünden yararlanalım diye onları da araya sokarlar. Ama hikaye yine Oz Büyücüsü'nün hikayesinin yerli versiyonudur. İkisini de izleyebilirsiniz. Tercih sizin. Arada tabii çizgi film de koymak gerekiyor. Animasyon da koymak gerekiyor. Benim çok sevdiğim animasyonlardan biri Kayıp Balık Nemo. Finding Nemo yanılmıyorsam. Gerçekten gerek içindeki karakterler, gerek hikayesi benim çok hoşuma giden, büyüklere yönelik esprileri çok keyifli olan, çocukların da neşeyle izleyebilecekleri film. Düşünebiliyor musunuz? Bir tane köpek balığı var ama vejeteryan.
Bir tane Japon balığı var, Dora. Kendisi sürekli unutuyor. O derece yani. Böyle karakterleri olan, keyifli bir yolculuğu olan nefis bir filmdir. Nefis bir animasyondur. Mutlaka izleyin. Vaktinize yazık olmaz. Yine çocuklar var, yine ebeveynler var. Kurtulamıyoruz bunlardan. Ama anne baba ayrı. Baba hep sakat işler peşinde ve canlandıran Robin Williams. Ve sonunda anne artık babayı çocuklardan uzak tutmaya karar veriyor. Baba da kötü bir baba değil işte, Robin Williams. Fakat biraz dalgacı bir adam. Velhasıl baba bir şekilde çocuklarıyla beraber olmak için bir yol bulmaya çalışıyor ve sonunda buluyor. Bir kadın kılığına giriyor ve mürebbiye olarak eve gizlice sızıyor. O kadar başarılı bir mürebbiye oluyor ki ismi Miss Doubtfire. Yani çocukların annesi bile hayran kalıyor. O derece başarılı oluyor ve hikaye çok keyifli bir şekilde ilerliyor. Mutlaka izleyin. Şimdi Karate Kid bir dönemin unutulmaz filmlerinden biri. Ben bu listeye bir dönemin unutulmaz iki filmini daha kattım. Bunlar zamana yenilmemiş filmler diye düşünüyorum. Bunlardan biri Karate Kid. Karate Kid aslında tipik okulda zorbalığa uğrayan genç bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Vardır ya böyle okulda pislik, adam döven, köşede sıkıştıran tipler vardır. Bir de iyinin, doğrunun, güzelin peşinde olan tıfıl ve dayak yiyen öğrenciler vardır. İşte bizim kahramanımız o öğrencilerden biri. Ve bir gün bir tane uzak doğulu bir adamla karşılaşıyor ki zaten karşılaşıyor. Komşusu yanılmıyorsam ve ondan karate eğitimi almak istiyor. Japon komşusundan. Ve o da ona karate eğitimi veriyor. Ve hikaye böyle gelişiyor. Gerçekten hem büyüklerin hem de çocukların son derece keyifli izleyeceği bir film. Bir seridir ama her zaman birincisini izleyin. Birincisi aşılmaz. Hem de zaten tek filmlik seçeneğiniz varsa elbette seçeneğiniz Karate Kid'tir.
Şimdi abi sırada benim kuşağımın en sevdiği filmlerden biri var. Home Alone, Evde Tek Başına.
Evde tek başına yani herhalde zamansız bir klasik olacaktır. Çünkü artık ne bileyim en son yine bir film seyrettim, ismini unuttum. Hatta gişede çok başarılı oldu. Bir gerçek Noel Baba'nın insanları kurtarma hikayesini anlatıyor. Yani Noel Baba'nın gerçeği ta kendisi. Oradaki küçük kız da evde tek başınadaki karakter gibi bu bir tuzakları kuruyor. O derece artık zihnimize işlenmiş, kültürel dokumuza oturmuş bir film. O yüzden zaten hani ne diyebilirim ki hem büyükler hem küçükler keyifle izler. Özellikle küçükler kendilerini çok iyi hissedeceklerdir. Çünkü çok önemli işler başarıyor yaşıtları olan kahraman. Belki onlar da önemli işler başaracaklardır ama biraz beklesinler, zamanı var. Şimdi bir de 90'lı yıllardan Jumanji var. Yine Robin Williams'ı seviyoruz. Robin Williams aslında aile filmlerini çok güzel kotaran bir oyuncu. Aslında yönetmenler tabii ki kotarıyor, yapımcılar kotarıyor ama öyle bir yüz bulacaksınız ki hem yetişkinler sevsin hem çocuklar sevsin. Bize itimat telkin etsin o karakter. İşte bütün bu özelliklere sahip Robin Williams. Robin Williams bir masaüstü oyununa çocukken oynamaya başlarken içinde kayboluyor ve sonra başka bir arkadaşı sayesinde o masaüstü oyununun dünyasından kurtuluyor. Jumanji aslında bu. Çok keyifli bir film. Gerçekten hep beraber izlenilir. Ama 2000 galiba 15'te 2015 yılında İşte Dwayne Johnson, Joe Black vesaire vesaire gerçekten çok sağlam bir oyuncular top canlandırdığı işte Jumanji Welcome to the Jungle diye bir denemeleri oldu. Bana göre birinciyi de aşan bir komedisi vardı ama şöyle bir de haksızlık etmeyeyim. Jumanji çocuklara daha yoğun hitap edecek, yetişkinlerin onların yanında eşlik ederek seyredecekleri bir filmdi. Ama ikinci Jumanji çocukların da keyifle izleyeceği ama yetişkinlerin gerçekten gülüp eğlenerek izleyebilecekleri keyifli bir seyirlik. Bu seyirlik lafını sevdim bak. Bir daha kullanacağım muhakkak. Keyifli bir seyirlik. İkinciyi izlemenizi bilhassa tavsiye ederim. Maleficent biraz bu benim kendi özel şımarıklığım diyeyim. Çünkü ismini şu anda unuttum ama benim için gerçekten devlet gibi bir kadın oyuncu diyebileceğim bir oyuncunun canlandırdığı bir karakter ve bir masal yer alıyor içinde. Masal bir masalın tersine çevrilmiş hali. Karakter de açıkçası oh, hatırladım. Angelina Jolie. Angelina Jolie de beklediğimiz Angelina Jolie değil, daha farklı bir Angelina Jolie. Adeta uyuyan güzel masalının yandan yemişi diyeyim ama hep beraber seyredilebilir. Karanlık tonları olsa da çocuklara hitap edebilir. 80'lerin başı ve E.T. E.T.'yi ilk defa seyrettiğimde ay bu muymuş, neden bu kadar insanları çekti demiştim. İkinci seyredişimde haddimi bildim. E.T. öyle bir film. E.T. Come Home, E.T. Come Home yanılmıyorsam. E.T. muhakkak izlenmesi gereken bir film. E.T. hem çocukların seyretmesi gereken hem de büyüklerin seyrederken de bilhassa ders alması gereken bir film. Büyüklere söyleyeceği çok söz var E.T.'nin.
Little Miss Sunshine.
Little Miss Sunshine belki bu listede olmaması gerekiyor ama elimde olmaksızın yine bunu da koydum. Çünkü bir yol filmi, aynı zamanda bir ailenin yol filmi, aslında bağımsız sinema örneği diyebileceğimiz bir film. Yani gişelere delicesine oynayan, klasik öykü yapısı böyle bas bas bağırmayan, sırıtmayan ama bir o kadar da alttan alta duygusallığı, babadan oğula, çocuklardan kardeşe, bütün aile üyelerini dokunan bence çok başarılı bir film. Eğer hani biraz krediniz varsa böyle bir tarza ona şans verin derim. Ve Amelie. Tabii Amelie sadece benim değil birçok kişinin unutamadığı bir filmdir. Farklı bir anlatısı var. Yani rejisi zaten çok keyifli. Jean-Pierre Jeunet en başarılı rejilerinden biri bence. Müzikleri unutulmaz. Yani yan tiyirsen yan, cayır cayır yakar bizi müzikleri. Amelie'yi canlandıran oyuncunun ismini unutuyorum ama beni affetsin. O da muhteşem oynar. Ve Amelie'nin doğumundan aşkla karşılaşması ve o tesadüf ya da tevafuk diyebileceğimiz o buluşmasının gerçekleşme noktasına kadar giden yolculuğu o kadar keyifli, o kadar keyiflidir ki hani film bitince ben ne seyrettim ya dersiniz ama yüzünüzde çok keyifli bir gülümseme belirir. Çok şey kazandım dersiniz ama ne kazandım derseniz cevabını bilemezsiniz. Öyle filmlerden Amelie.
Back to the Future.
Ve bu kesinlikle. Şimdi Kendini iyi hisset filmi.
Çoluk çocuk izleyeceğim film. Ma ile izleyeceğim film. Bilim kurgu desem var. Aşk desem var. Mücadele desem var. Komedi desem var. Hani eskilerin deyimiyle var oğlu var. Birinci film desen izle. İkinci film desen izle. Üçüncü film desen izle. Back to the Future, Geleceğe Dönüş. Michael C. Fox. Mutlaka mutlaka izleyin. Kesinlikle sıkılmayacaksınız ve hep beraber izleyin. Keyif alacaksınız.
Yine müthiş bir iş var Selçuk abi. Bugün aslında dündü. Tam böyle karlı, güzel.
Sisifos'un söylemi aklımıza geliyor. Yukarıya yukarıya çıkarıyoruz kayayı, pat aşağı düşüyor. Yukarıya yukarıya çıkarıyoruz, pat aşağı düşüyor. Bill Murray'di yanılmıyorsam. Uyduruyorsam ne olur düzeltin beni. Bill Murray oynuyordu başrolde ve bir adam yatıyor, kalkıyor, aynı günü tekrar yaşıyor. Yatıyor, kalkıyor, aynı günü tekrar yaşıyor. Yatıyor, kalkıyor, aynı günü tekrar yaşıyor. Hikaye bundan ibaret. Ama o hikaye bundan ibaretken o kadar güzel anlatılıyor ki, yaşama sevinci o kadar iyi veriliyor ki, karamsar bir karakterin yaşam sevincine dönüşen yolculuğu o kadar iyi veriliyor ki, hem de bunu nefes nefese öyle güzel veriyor ki tadından yenmiyor. Mutlaka izlenmesi gerekiyor. Özellikle tam da bu zamanlarda.
Tanrılar Çıldırmış Olmalı.
Galiba 80'lerin başıydı. Tanrılar Çıldırmış Olmalı. The Gods Must Be Crazy. Çok enteresan. Afrika'da Kalahari çölündeyiz ve bir yerli çölde yürüyor. O sırada yukarıdan bir uçak geçiyor ve pilot kola şişesini bitiriyor, içiyor ve sonra aşağıya atıyor. Yerlinin yanına düşüyor kola şişesi. Hikaye böyle başlıyor. Kesinlikle çok keyifle izlenecek bir film. Ma ile izlenecek bir film. Uygarlığa başka taraftan bakacağımız bir film. Mutlaka izlenmesi gereken film. Devamı var. İkisi çekildi. Yanılmıyorsam üçü çekildi ama biri izleyin yeter. Gayet keyiflidir. Sinema Paradiso, yanılmıyorsam Cennet Sineması, Tornatore'nin başarılı filmlerinden biri. Bir sinema salonu, bir film oynatıcısı ve küçük bir çocuk ve sinemaya olan aşkın nasıl başladığı üzerine bir hikaye. Çok keyifle izlenir. Büyükler de izlemeli, küçükler de izlemeli. Birlikte izlerlerse onlara çok iyi gelir. Ve geldik bir Hint filmine. İsmi Three Idiots. Daha doğrusu Üç İdiot ya da Üç Ahmak da diyebiliriz. Ben şimdi Amir Khan'ın filmlerini çok seviyorum. Yani sadece Üç Ahmak değil, aynı zamanda Dangal'ı da seviyorum, PK'yi de seviyorum ama topluca seyredilebilecek bir film olarak aynı zamanda keyif veren, yeni bir bakış açısı sağlayan, özellikle küçük zihinlere faydalı olabilecek bir film arayacak olursak hem güldürecek, hem eğlendirecek, hem de aynı zamanda vizyon sağlayacak bir film izlemek istiyorsanız kesinlikle bu filmi tercih edin derim. Gerek müzikleri, gerek hikayesi gayet keyiflidir. Müzikleri de ve dansları da açıkçası diğer Hint filmlerindeki gibi bize gına getirtmez. Konuyla anlamlı, bağlantılıdır. O yüzden Three Idiots gerçekten çok keyifli bir filmdir. İzlemenizi tavsiye edebilirim. Bir sürü komedi filmi var. Bir sürü komedi filmini de önerebilirim. Ama bunların arasında Blake Edwards'ın çektiği, Peter Sellers'ın oynadığı, 70'lerin başı 60'ların sonu olması gerekiyor. Party adında bir film vardır. Party Ya da Türkçe'de oynandığı ismiyle Tatlı Budala. Çok başarılı bir filmdir. Özellikle bir Peter Sellers gösterisidir adeta. Baştan aşağı bütün yeteneklerini ortaya koyar. Bir figüranın bir sosyetik partiye davet edilip, tesadüfen yanlışlıkla davet edilip o partiyi çığırından çıkarması anlatılıyor. Tabii bu kaosu yaratırken tamamen bilmeden gerçekleştirir bu eylemleri. Kendi sarsak sepelekliğiyle. O yüzden acayip keyif alırsınız. En azından buna inanıyorum. Tam da zamanda izlenecek filmlerden biridir. Şimdi çoluk çocuk izlenecek filmlerden bahsediyoruz. Çoluk çocuk derken tabii maileden bahsediyoruz. Yani anne de var, baba da var, çocuklar da var. O kadar garip bir film ki bahsedeceğim. Yani Stand By Me galiba Yanımda Kaldı Türkçe ismi. Başka da olabilir ismi. Tam olarak hatırlamıyorum ama Stand By Me. Aslında Stephen King'in Ceset adlı hikayesi, Body adlı hikayesinden uyarlanan bir film. Çok başarılı uyarlamalardan biri. Burada yanılmıyorsam 4 arkadaş kulaklarına gelen bir dedikodu yüzünden işte kilometrelerce uzakta bir tren yolunun altında bir cesedin bulunduğunu duyarlar ve bir macera yaşamaya karar verirler. O cesedi görecekler. Böylece onlar için büyük bir macera olacaktır. Ve böylece yola çıkarlar. Hikaye bunun üzerine kurulu. Ama yolculuk bunun üzerinden gitse de aslında bir büyüme öyküsüdür. Ben çocuklarıma izlettirmek isterdim açıkçası. Yani pişman olmazdım. Şimdi en sonuncuyu söylüyorum ama sonuncu bir tane değil. Seç beğen al durumundayım. Animasyon ustası Miyazaki'nin herhangi bir filmini seçebilirsiniz. Hangisi olabilir? Aşırıcılar olabilir. Ondan sonra Yürüyen Şato olabilir. Prenses Mononoke olabilir. Spirited Away olabilir. Ruhların Kaçışı olabilir. Başka ne aklıma geliyor? Bir sürü filmi var. Hepsi de kendi üslubunca gayet güzel filmler. Yani çocuklar keyifle izler, büyükler de büyük tat alır. Çünkü gerçekten yetişkinlerin ve çocukların aynı paydada toplandığı güzel filmler yapar Miyazaki. Tavsiye ederim.